Bir tanesi şey dedi. Memleketten arkadaşın annesi şey göndermiş. Konserve göndermiş menemen. Gönderdi dedi, Eray dedi tabağım yok dedi. Tabağını al kullanabilir miyim? Kullan dedim. Kullandı. Bir hafta boyunca yıkamadı tabağımı.
İşte pis insan kanka yani.
Aynen bir hafta boyunca tabağımı yıkamadı. Bir hafta sonra tabağım küf tuttu. Ben de sinirlendim, çöpe attım. Çocuğa dedim ki bak dedim tabağı yıkamadım. Yani sana bir tabak verdim, iyilik yaptım. Ya en azından yıkasaydın.
Aynen.
Çocuk tabak yıkamamış hayatında. Diyor ben diyor nasıl yıkayacağım bilmiyorum ki. Yani suya tutmayı bile bilmiyor çocuk.
Selamlar dostlar. Alişo hoş geldiniz. Bugün farklı bir konsept deniyoruz ve kameranın karşısına direkt ben kendim geçtim. 4 yıl boyunca KYK yurdunda ne yaşadığımı size anlatacağım. Hem KYK yurduna yeni gelecek arkadaşlarımız için hem de kendi tecrübelerimi paylaşmak için aslında. Hem sizin bana gönderdiğiniz sorular vardı onlardan, hem de kendi hazırladığım ve insanların merak ettiği şeyleri konuşacağım. KYK Yurdu nasıl bir yer? Aslında ondan başlamak istiyorum. KYK Yurdu Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı devletin üniversite öğrencilerine ucuza barınma imkanı sağladığı bir yer. Tam olarak böyle bir yer. Türkiye'de yaklaşık 800 bin öğrenci KYK yurtlarında kalıyor. Kimi KYK yurtları var 6-7 bin kişilik, kimi KYK yurtları ise 40-50 kişilik. Yaşadığınız şehirdeki üniversite popülasyonuna göre KYK yurtları bulunuyor. İstanbul'da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum ve Fatih Sultan Mehmet Erkek Öğrenci Yurdu'nda kalıyordum. Benim kaldığım yurt bir kompleks kız erkek yurdu var ve toplam 7000 öğrenci var. Bunun 2500 kişisini kız oluşturuyor. Geri kalan 4500 kişi de erkeklerden oluşuyor. Çok kalabalık bir yerde benim kaldığım yer. Başlarda 3 kişilik odalarımız vardı. Sonrasında bu kapasite oda başına 4 kişiye çıkartıldı. Kapasite arttığı için yeni yemekhane, yeni sosyal yerler, hani her şeyin kapasitesini arttırmak zorunda kaldılar. KYK yurdu böyle bir yer. Şimdi en çok merak edilen şey buranın ücreti ne kadar? Ucuz da ne kadar ucuz yani? Gerçekten çok ucuz. Hele ki İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde yaşıyorsanız KYK yurduna kalmak sizin için çok büyük bir nimet. Benim kaldığım KYK yurdu 6. tip bir yurttu. 6. tip KYK'nın en iyi yurdu oluyor. 1. tip işte en düşük olur, 6. tip en iyisi olur. 6. tip bir KYK yurdunda ben aylık 450 TL'ye kalıyordum. Bu son 2 senede fiyatı hiç değişmedi ve 450 TL olarak kaldı. İstanbul'da kira fiyatları şu an minimum 12-15 bin lira arasında değişiyor. Hakeza Ankara'da 6-7 bin lira, İzmir'de 6-7 bin liradan başlıyor. 12-13 bin liraya ev kiraları varken KYK yurtlarında 450 liraya, 3. 4. tiplerde ise 275 liraya bile kalabiliyordunuz. Bu açıdan çok uygun bir yer.
Ucuzundan bahsettik. Şimdi yine en çok sorulan şeylerden biri olan yemeklerden bahsetmek istiyorum. KYK yurdunda yemekler ücretsiz. 2022 yılından sonra devlet buradaki ücretli tüm uygulamaları kaldırdı ve sabah kahvaltısını, akşam yemeğini ücretsiz bir şekilde vermeye başladı. Bu açıdan gerçekten bulunmaz Hint kumaşı, ciddi anlamda söylüyorum. Sabah ücretsiz, öğlen okulda yiyorsunuz maksimum 10 liraya. Akşam da ücretsiz. Yani günlük yemek masrafınız lükse kaçmadığınız takdirde 10 liraya halledebiliyordunuz. Yemekler ortalama yemekler aslında, ne çok kötü ne de çok iyi zaten. Ücretsiz verildiği için çok da bir şikayet etmeye hakkımız yok. Ben böyle düşünüyorum. Tabii siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Parası olan insan dışarıda da yer, okulda da yer, başka bir yerde de yer yani. Ben böyle düşünüyordum ve genellikle ben de okulda yemeye çalışıyordum. Dışarıda yemeğe verdiğim parayı genellikle kıyafet vesaire tarzında alışveriş yapıyordum ben bunu. Bu şekilde aslında beslenmemizi hallediyorduk. Odaya herhangi bir elektronik cihaz getirmek yasak arkadaşlar. Tost makinesi olsun, başka şeyler olsun, onları getirmeniz yasak. Bunlar idare tarafından görüldüğü takdirde de size disiplin cezası uygulanıyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu uyarıyı yaptıktan sonra arkadaşlıkların nasıl olduğundan bahsedeyim. Şimdi KYK yurdunda oda arkadaşı sizin kaderinizdir arkadaşlar. Eğer odanızdaki arkadaşınız iyiyse gerçekten sizin hayatınızdaki en güzel yıllardan biri geçiyor. Oda arkadaşınız güzel, hani ucuz, para vermiyorsunuz bir şeye, anlaşmanız da gayet iyiyse gerçekten çok iyi oldu. Aynı bölümde aynı okulda olmasını ben çok istemezdim. Başka üniversitede olsun, başka bölümden olsun bana daha çok şey katardı. Zaten bölümden zaten çok fazla arkadaşım oluyordu. Ben Yıldız Teknik'te okuyordum. Bir arkadaşım İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyordu. Diğeri Kent Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyordu. Bir de inşaat mühendisi okuyordu. Çok böyle harmonik bir ortam vardı ve gayet sohbet muhabbetimiz çok güzeldi. Arkadaşlığınızın güzel olması lazım. Oda arkadaşı gerçekten bir kaderdir arkadaşlar. Umarım KYK yurduna geçerseniz size de iyi bir oda arkadaşı denk gelir diye. Oda arkadaşı sorunu yaşayan arkadaşlarım vardı. Özellikle temizlik konusunda bunu ayrı bir parantez olarak açacağım. Pis, ciddi anlamda söylüyorum. Bu videoyu izleyen ve pis bir insansanız arkadaşlar, KYK yurduna gitmeyin. İnsanların konforunu bozmayın lütfen. Tamam, 4 kişi odada kalıyorsunuz. 4 kişi de pis ise bir şey diyemem ama 3 kişi odanın tüm temizliğine dikkat ediyorsa, bir kişi de pis takılıyorsa gidin idareye şikayet edin. Aranızda yani hakir görün. Benim odamdakiler öyle değildi ama yani hakir gördüm yani pissin git temizliğini yap, temizliğini bile yapmıyorsun şeklinde uyarılarda bulunun. Bu konu çok dikkat edilmesi gerekiyor. Temizliğe gelelim. KYK yurtları haftada birkaç kere temizleniyor arkadaşlar. Yüzeysel bir temizlik yapılıyor. Özel alanların temizliği öğrencinin kendisine aittir. Masanızın vesaire siz kendiniz temizlersiniz. Yine Temizlik konusunda en çok dikkat edilen şey ortak alanlar, işte tuvalet ve banyonun kullanımıdır. Buraya zaten personel elinden geldiğince temizliyor fakat öğrenciler kirli bıraktığı zaman, yani personel mesela biri gece banyoya giriyor işte, sonrasında banyo pis oluyor işte. Biz mesela şey yapardık işte, her banyodan çıkan banyoyu temizlerdi. Böyle kullanırdık odamızı. Kız arkadaşlarımız belki bu durumda daha çok hassas olabilirler. Erkekler çok sorun etmiyorlar ama. Temizlik konusunda çok dikkat edilmesi gerekiyor. Zaten yurtta devlet sabun ve tuvalet kağıdı vesaire vermiyor. Onu da işte oda arkadaşlarınızla ortaklaşıp alabiliyorsunuz. Bir ara başka bir grupla kalıyordum bir nöbetçi yurtta. Orada öğrenciler tuvalete giderken herkes kendi tuvalet kağıdını yanında götürüyordu. Çok saçmaydı benim için. Sonra gittim kendim aldım yani büyük. Oraya koydum, onu kullandı herkes. Garip bir dönemdi yani. Temizlik konusu da böyle arkadaşlar. Temiz olmaya dikkat edin. Hastalık kapabilir misiniz? Kapabilirsiniz. Pis bir ortamda hastalık kaparsanız o da temizleniyor fakat yüzeysel bir temizlik yapılıyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gereken başka noktalardan biri de hırsızlık arkadaşlar. Son zamanlarda artık hiç duymuyorum. Kendi kaldığım yurtta da birçok önlem aldılar bunun için. Özellikle ortak kullanım alanlarından biri olan çamaşırhaneler. Nasıl? Çamaşırınızı makineye atıyorsunuz arkadaşlar. Makineden çıkartıyorsunuz, kurutucuya atıyorsunuz. Kurutucu nasıl çalışıyor? Kurutucu kapağını çektiğiniz anda makine duruyor. Çamaşır makinesi öyle değil işte. Makine duruyor, 5 dakika sonra kapak açılıyor. Fakat kurutma makinesinde öyle değil. Kurutma makinesinin kapağını çektiğiniz zaman açılıyor ve bu şekilde çok fazla arkadaşımın içinden tüm kıyafetleri çalınıp gitti yani. Mantıklı bir açıklaması var mı? Yok ama alan kişi karıştırdım der, sonra bırakacaktım der. Tüm kıyafetleriniz çöp olur gider. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çamaşırlarınızın başında durmanızı size tavsiye ederim. Vaktiniz yoksa da 5 dakika öncesine alarm kurun. Ona göre gidin kıyafetlerinizi alın getirin. Yine başka bir dezavantajı ortak yaşamanın getirdiği zorluklar var arkadaşlar. Çok fazla kural var yurtlarda. Ses yapmamanız gerekiyor. Özellikle saat 12'den sonra. Işık konusu oda arkadaşlarınızla bilmiyorum anlaşamıyorsanız daha büyük sıkıntıdır da anlaşıyorsanız bile sıkıntıdır. Ben mesela erken uyurdum. Saat 12'de uyurdum. Oda arkadaşım saat 3'te odaya gelirdi. Duş alırdı. Sohbet ederdi. Uyurdu. Beni rahatsız çok etmezdi ama işte ışığın açık olması durumunda uyanabilirsiniz. Uyku kaliteniz düşebilir. Bu şekilde. Ortak yaşamanın getirdiği zorluklardan biri bu. Kalabalık bir yurtta kalıyorsunuz. Hakeza ben çok kalabalık bir yurtta kalıyordum. 4500 insan kalıyordu. Yemekhane kuyruğu çok uzuyordu. Hele ki Ramazan aylarında herkes aynı anda yemek yediği için 350-400 metre falan kuyruk gördüm ben yani. Tabii yurt idaresi bunu görüyor ve buna göre önlemler alıyor. Sonrasında tüm problemler çözülmüş, işte yeni bir yemekhane falan yaptılar. Küçük bir yurtta kalıyorsanız sıra konusunda çok bir sorun çekmezsiniz. İnternet kullanımından bahsetmek istiyorum biraz. KYK yurtlarında internet kalabalık bir yurtta kalıyorsanız çok zayıftır arkadaşlar. Küçük bir yurtta kalıyorsanız herkes aynı interneti kullanıldığı için internet veriminiz daha artar. Bazı arkadaşlarımız taşınabilir Wi-Fi'lerden kullanıyordu, Süper Online'ı falan. Oyun falan oynayanlar vardı işte, bağırıyorlardı, bize kızıyorduk işte.
Nasıl KYK Wi-Fi'sinde oyun oynuyorsunuz diye soruyorduk. Adam süper online çekmişti odaya. Onunla oyun oynuyordu yani. Bu kayıtlar vesaire nakillerden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Eylül ayının başında kayıtları yapılmış oluyor. İşte Eylül ayının ortasında da yurda yerleşiyorsunuz. Okul başlamadan önceki pazar günü her şey sonuçlanmış oluyor. Nakiller işte İstanbul gibi bir yerde sorun olabilir sizin için. Fakat küçük şehirlerde çok da bu problem olmaz. Arkadaşım Esenyurt'ta kalıyordu. Okul Beşiktaş'taydı. Çocuk Beşiktaş'taki bir yurda geçmek istiyordu ama nakil aldırması lazım. Aynı durumda olan başka insanlar da vardı. Nakile girdi. 3000'inizi yedekten yurda yerleşti işte. Böyle bir durum da oluyor. Ne KYK yurdu çıkmıyor. Bir süre bekliyor işte. Bekledikten sonra işte yedeklerden yine yurda giriş yapabiliyor. Yeni gelenler ne yapmalı? Yeni gelenler başta güzel bir temizlik yapmalı arkadaşlar. Odalara ayakkabıyla giriyoruz. Ayakkabıyla girdiğimiz için çok fazla tozlanıyor. Camlar açık olduğu için içeriye çok fazla toz giriyor. Furkan'cığım buyur. Merak ettiğim bir şey var mı senin KYK yurtları hakkında? Selam vermek ister misin? <laughs> Tamam canım. Kıyafetlerinizi güzelce yerleştirin arkadaşlar. Oda çok dağılan bir şey. Evdeki gibi değil. Bizim mesela odamızda masa yoktu. Sandalyeler de işte sürekli kıyafetleri yiyorsun üst üste, ayakkabıları oraya çıkartıyorsun, çok dağılıyor. Oda düzeninizin çok iyi olması lazım. Tüm alanları verimli kullanın. Yatağın altı, dolabın üstü, gardırobun içi, çekmeceler falan hepsini çok verimli kullanmanız gerekiyor bu konuda. Evden gelirken nevresim getirmenize gerek yok arkadaşlar. KYK yurtlarının nevresimleri var. Ama çok hassassanız, titizseniz, Başak Burcuysanız nevresim getirebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey oluyor. KYK yurtlarında nevresim değişimleri ayda 2 kere yapılıyor. Yıkanıyor, temizleniyor. Sonrasında da ilaçlanıp size veriliyor. Bu yüzden ben çok bir sıkıntı çekmedim. Ben de titiz bir insanım ama bir sorun yaşamadım. Tuvaletler 2010 yılından sonra yapılan neredeyse tüm yurtlarda klozet tuvaletler var. Bazı eski yurtlarda alaturka tuvaletler kullanılıyor. Ortak kullanılan tuvalet, banyo mevzusu biraz sıkıntı arkadaşlar. Genellikle işte sabah insanlar çıkmadan önce duş alıyorlar. Sabah saatlerinde çok dolu oluyor, sıra bekliyorsunuz. Yine ortak kullanılan tuvaletler de temiz olmuyor arkadaşlar. Personeller bunu sürekli temizleyemiyorlar. Giren pis bırakabiliyor ama odada olduğunuzda işte kimin pis bıraktığını biliyorsunuz da kimse pis bırakmıyor zaten. Ya herkes temizliğe dikkat ediyor aslında da işte böyle oyun bozan sadece birkaç kişi var. Giriş çıkış saatlerine dikkat edin yeni gelen arkadaşlarım. Gece 11'den sonra çıkmanız kesinlikle yasak. Sabah 6'dan sonra çıkabilirsiniz. 11-6 arasında çıkamıyorsunuz. Özel izniniz olması lazım ya da bir yere seyahat ediyor olmanız lazım. Biletinizin falan olması lazım. Kız arkadaşlarım çok dikkatli dinlesinler. 11'den sonra 3 kere girdiğinizde yurttan atılıyorsunuz. Erkeklerde öyle bir şey pek yok. Ramazan ayında saatler esnetiliyor. Şimdi Eray biliyor, şurada ofisteyiz. <laughs> Biz aynı yurtta kalıyorduk işte. Kız erkek yurdu var işte bizim aynı karma bir yurt. Kapıları farklı işte, kızlar buradan giriyor, erkekler buradan giriyor. Kız arkadaşlarımızla oturuyorduk işte bir gece. Saat 12'ye geliyordu işte. Kız arkadaşım buradan girdi. Güvenlik ona tutanak tuttu. Biz buradan girdik. Böyle paşa gibi girdik geçtik işte. Çifte standart düzeltilmesi lazım ama bilmiyorum, kız arkadaşlarım da çok rahatsız değillerdi. İşte erken gidelim erken gidelim diyorlardı. Ben de bir şey demiyordum. Kendi bilecekleri bir şey, kendi hakları. Dediğim gibi idareyle aranızı iyi tutun arkadaşlar. Kapalı alanlarda kesinlikle sigara içmeyin. Şarj cihazı haricinde elektronik kullanımı yasak. Saç kurutma makinesine bir şey demiyorlar. Kettle yasak fakat yakalanmadığın sürece yasak değil. Alkol tüketimi arkadaşlar, kesinlikle yurtta alkol tüketimi yasak. Direkt atılma sebebi, hatta KYK bursunuz varsa kesiliyor. Yurda sarhoş gelmek de yasak. Güvenlik sizi alkol metre üfletmiyor ama yine de siz sarhoş gitmeyin. Yurda delici, kesici, yaralayıcı, patlayıcı alet getirmek de yasak. Eğer bir dersle ilgili bir materyaliniz varsa bunu da yurda önceden bildirmeniz lazım. Güvenlikler sizin çantanızı arayamaz arkadaşlar. İçine aç bakayım ne var diyemez. Bu sadece savcılığın özel izniyle yapılabilen bir şey. Ya da polisin yanında olması lazım. Böyle bir şey getiriyorsanız yurttan önceden izin alın. Ben hiç getirmedim ama getiren arkadaşlarım da izin almadan getiriyorlardı da yakalanırsanız atılırsınız yani. Ben onu çok ciddi bir şekilde söyleyeyim. Bursunuz da kesilir. Hiç acımazlar. Delici, patlayıcı da vesaire. Onun haricinde aileler yurda giremiyorlar arkadaşlar. Yok annem gelsin beni görsün falan. Kapıdan devletin eline teslim eder, bay bay der. Gider, hiçbir şey yapamazsınız. Yüksek sesle müzik dinlemeyin arkadaşlar lütfen. Ben çok rahatsız olurum mesela. Yan tarafta bağırıyor falan filan. Çok sinirim bozar. En ilginç anım mı? En ilginç anım geçen seneydi. Ben zemin katta kalıyorum arkadaşlar. Üst katımda çok ses yapan bir oda vardı. Gittim bir gün, acayip ses yapıyor. Şöyle vuruyorlar yere, duvarlar iniyor falan filan. Ben sese acayip duyarlı bir insanım. Hiç gelemem yani. Kendi arkadaşlarıma bile şey derim işte, video falan izliyorsanız kulaklıkla izleyin. Gittim işte, tıklattım kapıyı. Kola açacağım böyle. Kimse yok, kapı kilitli işte. İçeriden kapıyı kilitlemişler. Neyse açtım kapıyı. Açtı kapıyı içeriden bir eleman. Çıplak yani, sadece box vardı üstünde. Böyle kapının kenarından bakıyor, ne oldu falan diyor. Ben de sinirlendim işte, ses yapmayın lan dedim böyle. Hayırdır illa dövmemiz mi gerekiyor siz işte. Sinirlendi bu. Çıplak arkadan bir çocuk daha geldi. Onun da üzerinde boxer vardı. Ne oluyor falan dedi işte, sana mı hesap vereceğiz falan. Dedim ses yapamazsın dedim, ben buradayım işte. Ben de onun üzerine yürüdüm. Hayırdır lan falan dedim, böyle dövecektim çocuğu. Odada üçüncü eleman geldi, o da boxer'la geldi. <laughs> Bunlar üç kişi içeride ne yapıyorlardı bilmiyorum ama hepsi çıplak falandı. O biraz yatıştırdı işte. O biraz garip bir andı. Çocuğu dövecektim neredeyse. Öyle garip bir andı yani. En üzücü anımı mı anlatayım? Tamam. En üzücü anım ise şöyleydi. 2019 Eylül ayında girdim ben.
Gelip yerleştim işte, Elazığ'dan geldim ben. Çok uzun bir yol yürüdüm işte, bilmiyorum nasıl gideceğimi. Otogardan FSM yurduna kadar yürüdüm, bilen arkadaşlar bilir işte. 1,5 kilometre falan yürüdüm işte, yorgunum, bavullar falan filan. Neyse çıktım odaya. 8. kattaydım A blokta. Deniz görüyor. Marmara Denizi'ni görüyor işte, açık havada Uludağ falan da görünüyor hatta. Çıktım işte böyle tek başımayım işte. Yeni bir şehre ilk kez gelmişim. İstanbul'a ikinci kez gelişim de. Böyle baktım manzaraya, şöyle durdum şöyle. Bir 15 dakika falan ağladım şöyle denizi izleyerek. Sonra işte çıkıp dışarı okula falan gitmiştim. O anımda çok üzülmüştüm gerçekten. Size ilk gittiyseniz bir ağlayın arkadaşlar. Aile evinden ayrılmanın verdiği hüznü atın böyle. Sonra yeni bir sayfaya şöyle bir perde açın ve tertemiz üniversite hayatınız başlasın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. KYK yurtları hakkında sizin merak ettiğiniz şeyler varsa bana yazın. Yorumlardan da yazın. Ayşe'yi de takip edin arkadaşlar. Hiç takip etmiyorsunuz. Gittim ofis kiraladım sizin için, video çekmek için. Hepinizi çok seviyorum. Bu da kırılıyor amına koyayım, düşüyor sürekli. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Ben de bir şeyler ekleyebilir miyim abi?
Gel ekle.
Yani o yurtta yaşadığım bir olayı anlatacağım.
Gel ekle çabuk. İnternet berbat ya. Şimdi kaydı bitirecektim de Eray geldi işte. Yurttan yaşadığım bir şey anlatacağım dedi. Gel sen buna geç.
Oo.
Nasıl prodüksiyon ama?
<laughs> Güzel.
Tamam, anlat hadi.
Şimdi şöyle bir şey oldu abi, ben bir şey anlatmak istiyorum.
Tabii.
Ben İstanbul'a geldim. Elazığ'dan geldim. 500 binlik bir şehir, hatta 500 bin bile değil. 20 milyonluk şehire geldim. Bir anda şoklandım. Hani aynen şoklandım.
Ha, bu çok önemli bir konu, aynen. Şimdi bunu anlatsın arkadaşlar, bunu lütfen ciddiyetle dinleyin. Küçük şehirden büyük şehre gidiyorsanız ve ilk kez gidiyorsanız bir şok yaşıyorsunuz.
Aynen.
Eray onun sürecini anlatacak size.
Şimdi ben İstanbul'a geldiğimde ailem bana diyordu ki ya gitme yapamazsın işte büyük şehir zorlanırsın işte Yıldız Teknik zor gibisinden şeyler söylüyorlardı. Yurda girdim önce,
Şimdi o sürecini de anlat. Bence 2 sene pandemiye denk geldi.
aynen bir yılda evde geçti.
Annem baban çalışıyordu zaten.
Aynen ben tamamen evde tek başımaydım, öyle söyleyeyim ben size.
Yani izole bir ortamdaydı.
Aynen. Evde odamda 3 yıl boyunca tek başıma kalmış birisiyim. Daha sonrasında işte 6 kişiyle özel yurtta kalıyordum Avcılar'da. Bir anda girdim. İşte insanlarla tanışıyoruz falan. Okula gidemiyorum. Artık psikolojim bozuldu gerçekten. Hani metrobüs bilmiyorum, metro bilmiyorum, yolları bilmiyorum. İstanbul'a gelir gelmez dolandırıldım taksici tarafından. Hani çok moralim bozuldu. Okula gidiyorum.
Okulda da tam verim alamadığım için çok feci derecede bir moralim bozuldu benim.
Depresyona girdin sonra.
Depresyona girdim gerçekten. Hani artık
Orada seni depresyona sokan şey hem İstanbul'un kalabalığıydı, hem izole bir ortamdan çıkıp 20 milyonluk şehrin içine girmendi ve şehrin çok karmaşık olmasıydı, değil mi?
aynen. Hı hı. Aynen öyle. Aynen. Sonrasında işte bana devlet yurdu, KYK yurdu çıkınca biz oradan çıktık. KYK yurduna geldim. Benim sabit olarak haftanın 5 günü 8.30'da dersim var. Saat gece 2.30'da arkadaşlarım aradı beni. Yatıyorum tabii, o da arkadaşlarım. İşte Eray neredesin, ne yapıyorsun dedim, yurttayım yatıyorum dedim. Sabah 8.30'da dersim var, biliyor, herkes biliyor. Kal işte uyuma geliyoruz. İşte Beşiktaş'ta içmişler. Gecenin 2.30'unda beni arıyorlar. O da arkadaşlarım. Arıyorlar işte geleceğiz. Sakın uyuma. Ya dedim bakın benim 8.30'da dersim var. Kalkmam lazım. Metrobüs bozulsa, metro bozulsa sınıfta kalıyorum.
Neden? Devamsızlık yaptın diye.
Devamsızlıktan dolayı hani okula da gitmek istemiyorum artık. Hatta Elazığ'a memlekete geri dönme fikri geldi. Dedim acaba geri mi dönsem, bıraksam Elazığ'a geri mi gitsem diye düşündüm. Sonra işte yapamazsın diyenlere inat kaldım. <laughs> Yapamazsın diyenlere inat kaldım. İyi ki de kalmışım. Neyse saat 3.30 gibi oldu. Bunlar kapıyı çat diye bir açtı. Ben yataktan fırladım. Hani işte bağırıyorlar, alkolikler içmişler, sarhoşlar bağırıyorlar işte şöyle böyle falan filan. 8.30'da dersim var, gitmem lazım yani. Hani hocadan filan da kaç defa izin istedim, hoca verdi. Hani devamsızlığımı filan hoca halletti. Ama artık hani başka bir seçeneğim kalmadı, gitmek zorundayım. Bunlar öyle bir bağırıyorlar, çağırıyorlar, şarkı söylüyorlar, işte yemek yiyorlar. Artık dayanamadım. Yani insem ikisini de döveceğim, yurttan atılırım. Gerçi sarhoşlar zaten hani her şeyi yapabilirsin o anda. Çıktım arkadaşlar terasa gittim. Terasta yaklaşık 2,5-3 saat boyunca ağladım. Okul metrobüse binene kadar ağladım. Yani dedim ya vurup geberteceğim çocukları, dışarıda kalacağım. Özel yurda geçeceğim tekrardan. Hani böyle problemler de çıkıyor. Ama orada tepkinizi gösterin.
Aynen.
Yani ben gidip aşağıda güvenliğe söyleseydim, deseydim hocam böyle böyle. Hani onlara tutanak tutarlardı. Zaten sarhoş gelmişler.
Aynen.
Zaten bana engel oluyorlar. 8.30'daki dersime yetişmem lazım. Ha, böyle problemler oluyor arkadaşlar. İşte gerçekten işte banyoda eşyalarını, kirli çamaşırlarını bırakan mı dersin? Odada yani çöplüğe dönüyor bir süreden sonra. Kafanıza yatmıyorsa değiştirin arkadaşlar. Hani kimseyi dinlemeyin. Ben bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederiz Eray.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Evet, geldim hemen. <laughs> 2 dakika daha uzattım.
8 dakika uzattın ama.
<laughs> Gerçekten mi? Ben sana kesersin.